İsmihan Yorgancı ben. Ee, Serdarlı'da yaşıyorum. Ergenekon'da küçük bir dağ kasabasında, dağ köyünde doğdum diyeyim. Ovayla, ağaçlarla, doğayla e, iç içe büyümenin verdiği bir e, doğacılık aşkı var bende. Aynı zamanda Serdarlı Sağlık ve Kültür Derneği'nin başkanıyım şu anda. E, Girişimci Kadınlar Kooperatifi'nin de üyesiyim. E, üretimden bahsedecek olursak biz çocukluğumuzda hep annemizin ev harçlığı çıkartması için verdiği uğraşlarla beraber büyüdük. Mesela annem benim terziydi ve o terzilik, evde terzilik yaparken hep e, iğnenin nasıl tutulacağıyla, patronun nasıl çıkarılması gerekliyle ilgili e, yardım et bana diyerek e, yanına beni çekmesiyle aslında biraz da dikiş dikmenin nasıl bir şey olduğunu öğrenerek büyüdüm. Sonra e, bir ara e, evlere dikiş işleri veriliyordu onlara. Annem işte astar dikme işi alıyordu, toptan işler alıyordu. Böyle evde oturan hanımlara e, makineler verilmişti. E, ve onların işte kolay olan dikiş yerlerini, mesela vücutlarındaki düz dikişleri sen dik ben kollarına girerim, e, de, taka, takarım gibi e, sözleriyle e, hep işin ucundan tutup e, anneme yardımcı olmak e, ihtiyacı hissettim. O da beni teşvik etti. Şimdi mesela evliyim, iki çocuğum var ve eşimle bana babamızdan kalan tarlalarımıza zeytin ağaçları ektik. Hurma ağaçlarımız var, e, harup ağaçlarımız var. E, hurma ağaçlarımız henüz vermedi ama onların vereceği zamanı da çok iyi, e, çok heyecanla bekliyoruz. Mesela zeytin ağaçlarımızın hasatını alıyoruz üç dört senedir. Ama o hasatı yaptıktan sonra ona pazar bulmak, hani yiyeceğini eve koysun da zeytini, zeytinyağını ne yapacaksın bu kadar diye bu sefer de kara kara düşünmeye çalış, başlarsın. Girişimci Kadınlar e, Kooperatifinin bizim yanımızda olmasını bilmek, onun onların yaptıkları eğitimlere katılmak, işte nasıl üretiriz, ürettiğimizi nasıl pazara kazandırırız fikirlerini de paylaşınca şimdi aslında üretmek için daha e, gönüllüyüz, daha çok istekliyiz. Çünkü insan e, şey ettiği, ürettiği şeyi de maddi olarak da bir kaynağını elde etmek ister ki hayatta kalabilsin. Böyle kadın kadına e, desteğin olabileceğini, dönüşürken ürettiğimiz şeylerin pazarının olabilmesi ve güven duymak, karşıdaki kişinin sana söylediğine güven duymak ve bunu pazarlayacağına güvenmek üretimimizi e, güçlendiriyor. Herkes her şeyi başarır. Ben hayatı kadın ve erkek olarak ayrıştırmayı değil, birleştirmeyi severim. Çünkü ne kadın erkek bir desteğe ihtiyacı olmadan ne de bir erkek kadına olmadan, e, desteğe e, sahip olmadan En güzel haliyle bir işi başarınız. Bunun da aslında altında bence sevgi yatar. Ee, insan olarak biz birbirimizi seversek e, aslında o sevgi her yere yansır. Yani üretimimize de, bir işe bakış açımıza da, bir insana bakış açımıza da, her şeyimize yansır. O yüzden her şeyin de aslında başının sevgi olduğunu söylemeyi isterim.